Merhabalar. Karar yapılarından uygulama üçü yapacağız. Uygulama üçte iki tane label'ımız, iki tane text box'ımız ve bir tane butonumuz var. Şimdi bu, bu dizaynı yapalım. Renklerine e, dahil olmak üzere bir dizayn yapacağız. Hemen bir proje açacağım yeni. New Project diyorum. C Sharp'tan Windows'u, buradan Windows Form Application'ı açıyorum. Name kısmına ise uygulama üç ifadesini yazacağım. Ve OK butonuna basacağım. Formumuz geldi. İki tane label'a ihtiyacımız vardı. Label'larımı koydum. İki tane text'im vardı. Text'lerimi şu şekilde büyütebilirim. Bir tane de butonum var. Öncelikle üzerinde yazan yazıları yapalım. Birinci sayıyı giriniz yazacak label'da. Label bire geliyorum. Text kısmına geliyorum. Birinci sayıyı giriniz ifadesini yazıyorum. Ve Enter'a basıyorum. Text box'ları biraz şöyle kenara çekelim. Label ikide de ikinci sayıyı giriniz yazacağız. İkinci sayıyı giriniz. Butonda ne yazıyormuş bakalım. Karşılaştır. Text'ine geldim. Karşılaştır ifadesini yazdım. Şöyle biraz büyütelim. Yazılacak olanlar bitti. Şimdi de renk kısmına bakıyorum. Formumuz kırmızı olacakmış. Bunu nasıl yapacağız? Formumu tıkladım. Tıkladığım anda Properties penceresinde formumun tıklı olduğunu, seçili olduğunu görüyorum. Ve Back Color kısmına geliyorum. Buradaki üçgeni tıkladığım zaman bana Web, System ve Custom diye renk paletleri seçenekleri geliyor. İstediğiniz herhangi birini seçebilirsiniz. Ben Custom'dan kırmızı rengi seçiyorum ve artık formum kırmızılaşmış oluyor. Label'larımızın rengine bakıyorum. Beyaz olması gerekiyormuş. Beyaz yapmak için tek tek de yapabilirsiniz. Ya da iki tane nesneyi seçmek istiyorsanız aynı anda kontrol tuşuna basılı tutarak istediğiniz nesneleri bu şekilde seçebiliyorsunuz. İki tane label nesnesini seçtim ve yapmış olacağım değişiklik iki tane label'a da aynı anda etki edecek. Label'ların yazılanın rengini değiştirmek istediğimizde For Color kısmına geliyoruz. Properties kısmından. Ve buradan da Control Light Light'ı seçtim.
Label'larım da bitti. Geldi buton kısmına. Gri, koyu gri bir renk seçeceğim. Butonumu seçiyorum. Butonumun properties kısmından back color kısmına gelip buradan gray rengini seçiyorum. Şu an form design'ım bitti. Kodlara geleceğiz. Karşılaştır butonuna bastığımız zaman birinci sayının ikinci sayıdan büyük mü, küçük mü ya da eşit mi olup olmadığını baktıracağım. O yüzden karşılaştır butonunu çift tıklayarak buton birin click olayına geliyorum. İki tane sayım olduğu için iki tane değişken tanımlayacağım ve bu e, text box'lara girilen değişkenlerin, değerlerin e, tam sayı olduğunu düşündüğüm için integer yapıyorum. Eğer ki sizler ondalıklı sayı gireceğinizi düşünüyorsanız double tanımlaması yapmak zorundasınız. Şimdiki örneğimizde biz tam sayı gireceğini düşünerek integer iki tane değişken tanımlayalım. Sayı bir virgül sayı iki diyelim. Şu an iki tane değişkeni tanımladım fakat değişkenlere herhangi bir değer aktarılmadı. Sayı bir değişkenine değer aktarmak için textbox birdeki değeri alacaktım. O yüzden textbox bir nokta text diyerek işlemi bitiriyorum. Tabii ki altını kırmızı çizecek. Sebebi sayı bir değişkenimin türü integer fakat textbox'a girmiş olan değerler string olarak gözükmekte C Sharp'ta. Bunu ne yapmam gerekiyor? Integer'a çevirmem gerekiyor. O yüzden convert metodunu ya da fonksiyonunu kullanacağım. Convert nokta to int on altı otuz iki altmış dört herhangi birini kullanabilirsiniz. Buradaki değer otuz iki ya da altmış dört oldukça bunun içine girilebilecek ya da e, konvertleyeceği sayısal değer daha yükselmiş olur. Bizim için on altı fazlasıyla yeterli. Parantezimi açıyorum. Textbox bir nokta text ifadesinin sonuna da parantezi kapatmak zorundayız. Bunu unutmayalım. Sayı biri hallettik. Sayı iki değişkenine de aynı işlemi uygulayacağım. Convert nokta. Bu şekilde kaybolursa Intelligent Sense özelliği C T R L Space tuşuyla tekrar aktif hale getirebilirsiniz. Int on altıyı seçiyorum. Parantezimin içine textbox iki nokta text yazıyorum. Parantezimi kapatıp noktalı virgülümü koyuyorum. Şu aşamada sayı bir ve sayı iki değişkenlerine textbox'taki değerler integer'a çevrilerek aktarılmış oldu. Kontrollerime gelelim. If diyorum. Yani eğer sayı bir, burada bir sayının bir sayıya göre olma olasılığı, karşılaştırma olasılığı ne olabilir? Sayı bir sayı ikiden büyük olabilir. Sayı bir sayı ikiden küçük olabilir. Ya da iki sayı birbirine eşit olabilir. Başka bir durum yok. O yüzden sırasıyla if koşullarımızı yazacağız. Sayı bir büyük sayı iki diyorum. Eğer sayı bir sayı ikiden büyükse süslü parantezimi açıp kapatıyorum.
Ve içine girip messagebox nokta show ile birinci sayı ikinci sayıdan büyüktür ifadesini yazdırıyorum. Diğer bir koşulum sayı bir değişkenimin içindeki değer sayı iki değişkenimden küçük olabilir. Eğer bu şart sağlanıyor ise süslü parantezlerimizi açıyoruz ve show ile birinci sayı ikinci sayıdan küçüktür diye ekrana mesaj kutusunda yazdırıyorum. Bir de sayı bir eşit olabilir. Eşitlik ifadesini dikkat ederseniz iki tane eşiti yan yana koymak zorundayız. Bunu unutmayalım. Sayı ikiye eşitse dedikten sonra süslü parantezlerimizi açıyoruz. Fakat burada bir dipnot söyleyeyim. Eğer koşul sağlandığında yapılacak kodlar bir tek satırdan oluşuyorsa, yani tek satırsa şuradaki süslü parantezleri koymayabiliriz. Ama alışkanlık olması noktasında bizler süslü parantezleri öneriyoruz. Messagebox nokta show birinci sayı ikinci sayıya eşittir ifadesini yazdırıyorum ve noktalı virgülümü koyuyorum. Yine burada dikkat edecek hususlardan bir tanesi if şartının sonuna noktalı virgül gelmiyor. Kaydediyorum. Çalıştırma butonuma basıyorum. Öncelikle birinci sayımız ikinci sayımızdan küçük olacak değerleri girelim ve karşılaştır butonuna basalım. Birinci sayı ikinci sayıdan küçük mü? Evet. Çalıştı. Şimdi birinci sayıyı büyütüyorum ikinci sayıya göre. Karşılaştır dediğim zaman birinci sayı ikinci sayıdan büyüktür oldu. Yani şuradaki kod çalıştı. Diğer kodlar bakıldı ama çalışmadı. Çünkü koşul sağlanmıyordu. Şimdi iki sayıyı da birbirine eşitleyelim ve karşılaştır butonuna bastığımız zaman öncelikle şuradaki if'e bakacak. Sayı bir sayı ikiden büyük mü? Değil. O yüzden burayı yapmayacak. Bu kodu icra etmeyecek. Sonra diğer if'e bakacak. Sayı bir sayı ikiden küçük mü? Değil. O yüzden buradaki kodu da icra etmeyecek. Sayı bir sayı ikiye eşit mi? Şu anki girmiş olduğum girdilere göre eşit. O zaman buradaki messagebox nokta show'daki kod çalıştırılacak. Basıyorum. Birinci sayı ikinci sayı eşittir ifadesi gelmiş oldu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.